Mehmet Feyzi Efendi'den Hatıralar 27. Bölüm. İzzet Yılmaz'ın hatıralarından devam. Allah'ın mahiyetini anlamayız. Bir gün Efendi Hazretlerine, "Efendim, aklım imkan dairesinin dışına çıkıyor, vücub dairesine giriyor. Allah'ın mahiyetini araştırmaya çalışıyor. Bu durumdan rahatsız oluyorum" dedim. Bizim vazifemiz Allah'ın vacibül vücud olduğunu ve vahdaniyetini bilmektir. Esma-ül Hüsna'nın mevcudat üzerindeki tecellilerini anlamaya çalışmaktır. Allah'ın mahiyetini anlamak için bize ilim ve alet verilmedi. Bu durumdan kurtulmak için Risale-i Nur'ları dikkatli ve anlayarak okumalıdır. Huzur buluncaya kadar Âmentü billahi ala muradihi, Allah'a onun murat buyurduğu şekilde inandım ve Âmentü bi Rasulillahi ala muradi Rasulullahi, Resulullah'a kendisinin murat buyurduğu şekilde inandım demeliyiz ve tevbe etmeliyiz buyurdular. Avam harfleri tam söylesin kafi. Bir gün bize misafir gelmişti. Bendeniz imam olduğum halde akşam namazını kıldık. Ancak misafir namazını iade etti. Sebebini sorduğumda sen kalkale yapmadın dedi. D yerine T okudun dedi. Halbuki ben itiraz edeceğini tahmin ettiğim için bilhassa ehad diye dağlı düzgün çıkarmaya gayret etmiştim. Efendi Hazretlerini ziyarete gittiğimizde bazı misafirler bu gibi konuları sordular. Merhum, Allah derken elifi uzatmayın, Allah demeyin. Ekber derken B'yi uzatmayın buyurdular. Kevser kelimesinin okunuşunu sordular. Durursan Kevser diye, durmazsan Kevsera diye okursun. Ancak S'yi peltek okuyun buyurdu. Ben de kalkale meselesini sordum. Kalkale hafızı kurralardan istenir. Avam, halk tabakası harfleri tam söylesin kafidir buyurdular. Bir ziyaretimde aklı nurlu, kalbi nurlu, ruhu nurlu meselesini sordum. Onun bir hal olduğunu bildirerek konuyu değiştirdi. Bir ay sonraki ziyaretimde aynı konuyu tekrar sordum. Akıl, kalp ve ruhtan başlayarak esmaya kadar çıkan bir açıklama yaptılar. Ancak ben bir şey anlamadım. Demek hassas bir mesele.
Hüseyin Sıcak'ın Hatıraları. Ölmeden önce ölünüz. Hadis-i Şerif. 3 Nisan 1983 tarihinde arkadaşlarım İdris ve İlhami ile Hoca Efendi'yi ziyaret ettik. Benim için en mutlu gün olan bu ziyaretimde aldığım ders, burada yani hadis-i şerifte belirtilen ölümden maksat, nefsin terbiye safhalarında meydana gelir. Nefsin dört şekilde ölümü vardır. Bunlar mesela açlıkla, nefsin şehevi arzularından sıyrılmakla, emirleri yerine getirmekledir. Mesela nefis daima su, kötü şeyleri ister. Ayet-i kerimede Estaizu billah وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي اِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ. Sadakallahul azim. Ben nefsimi temize de çıkarmıyorum. Çünkü nefis gerçekten kötülüğü şiddetle emreder. Ancak Rabbimin esirgediği nefis müstesnadır. Çünkü Rabbim gafurdur, rahimdir. Yusuf Suresi 53. ayet. Nefsin iyi gördükleri batıl, kötü gördükleri haktır. Nefisle cihat, cihad-ı ekberdir. Çünkü fiili cihat bir kavimle beraber yapılır. İnsan ölürse şehit, kalırsa gazi olur. Ama nefisle cihat manevi olduğundan insan yalnız kalır. Hem de iki görünmeyen düşmanı vardır. Nefis ve şeytan. Nefisle kalp uyuşmayınca, nefisle şeytan birbirlerine hakem tayin ederler. Zaten ikisi de düşman olduğundan birbirlerini tutarlar ve kalp yalnız kalır. Nefis mutmainne oluncaya kadar ölümleri tadar ve teslim olur. Bu anda onu ne fazla aç bırakacaksın ne de fazla besleyeceksin. Buhari-i Şerif'te Peygamber aleyhissalatü vesselamın bu konuda bir hadisi vardır. Kişi hayvani ve meleki iki vasıf arasında yaratılmıştır. İnsan dünyada hayvani vasıfların hangisini genelde daha fazla yaparsa ve tevbe etmeden de ölürse ölümü bu vasıf üzerine olur ve öldüğü şekil üzerine de diriltilir. Kötü ahlak nedeniyle kin, haset, gıybet, suizan, tuli emel, faiz yemek, içki, zina vesaire ahirette ve kabirde hayvani halleri alarak haşrolunur. Mesela faiz yiyen şeytan çarpmış gibi kabrinden kalkar. Estaizu billah.
اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ إِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّتُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Sadakallahul azim. Faiz yiyen kimseler kendisini şeytan çarpmış olan nasıl kalkarsa mezarlarından öyle kalkarlar. Bakara suresi 275. ayet. Kafirlerin canları alınırken gözleri arkada kalır ve kendilerine denilir ki, yaptığın alemden yıktığın aleme gidiyorsun. Bunun üzerine o direnir. Bu durum günahkarlar için de meşakkatlidir. Ancak dört ölümü tadıp mutmainne makamına ulaşan kimse için bu çok kolaydır. Ölüm anında alnından sıcak terler aka aka yıktığı alemden yaptığı aleme geçer. Onun için gözleri geriye değil ileriye bakar. Mümin, Peygamberimizin şahitliği ile sorulara cevap verir. Kafir ise la edri, bilmiyorum diyecek ve cevap veremeyecektir. Kişi ölümden itibaren her geçeni gördükçe iman etmeye yönelecek ama iş işten geçmiş olacak. Her yeni durum, her yeni azap karşısında irkilecek, pişman olacaktır. Her insanın cennette ve cehennemde yerleri vardır. Ama müminler cennete giderler ve kafirlerin yerlerine varis olurlar. Kafirler de müminlerin cehennemdeki yerlerine varis olurlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam Miraç'ta cennet ve cehennemi görmüş. Cehennemin etrafını nefsani arzuların bürüdüğünü, cennetin etrafının da nefse zor gelen şeylerle donatıldığını görmüştür. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Ebu Zer'e radıyallahu anh, "Ya Ebu Zer, bahr, deniz, cehennem derindir. Gemini, imanını yenile" demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rüyasında Hazreti Ömer'in gömleğinin topuklarına kadar uzadığını, bazılarının diz kapağına, kimisinin ise göbeğine kadar uzadığını görmüş ve bunu din ve imanla yorumlamıştır. Cenab-ı Hak insanların dış görünüşlerine değil kalbine bakar. Önemli olan kişinin kalbinin temiz olmasıdır. Dış görünüşü de temiz olsa daha iyidir. Biz de kalpleri bilmediğimiz için dış görünüşe göre hüküm vermeliyiz. Bazı veliler şanlarını kırmak için şer'an mahzuru olmayacak şekilde halk arasında bazı garip davranışlar yapmak suretiyle itibarlarını düşürürlerdi. Bir padişah bir veliyi ziyarete gelir. O da kapıda çiğ fasulye çiğner ve ağzından onu atar. Padişah bu durumu görünce geri döner. Veli de bu durumdan kurtulduğu için Allah'a hamd eder.
Ali Cevdet Alperen'in Hatıraları. Kim ne kazanırsa edepten kazanır. Hoca Efendi, zamanının manevi hastalıklarını tedavi eden bir doktor gibi hep ziyaretçi için çok lüzumlu ve gerekli konulara temas ederdi. Sohbetleri sırasında güler yüzlü, mütevazi ve latifti. Diz üstü otururdu. Asa kullanırdı. Odasına kadar asa ile gelirdi. En sık duyduğum ve ilgimi çeken sözlerinden birisi şudur: Kim ne kazanırsa edepten kazanır. Kim ne kaybederse edepsizlikten kaybeder. Bir sohbetlerinde ise dört hak mezhebin dünya insanları için dört tarafa akan çeşme gibi olduğunu ifade etmişlerdi. Bu zaman ehli sünnete, Hanefi mezhebine ve Türk milliyetçiliğine nusret zamanıdır sözü de dikkatimi çeken unutmadığım sözlerindendir. O bir aslandı. Efendi Hazretleri bir seferinde bana sizin bizim gönlümüzden geçenlere cevap veriyorsunuz diyorlar. Siz bizim gönlümüzden geçenlere cevap veriyorsunuz diyorlar. Fakat bu Allah'tan bir tevafuk oluyor. Ben farkında değilim diyerek tevazu göstermişlerdi. Dinlemekten ve bulunmaktan sonsuz bir zevk aldığım sohbetlerinin birinde de Üstad Said Nursi Hazretlerinden bahsederek o bir aslandı. Biz ise onun encikleri gibi etrafında idik buyurmuşlardı. Bu konuda ehil bir arkadaşımız aslanın encikleri de büyüyünce yine aslan olurlar diye güzel bir yorumda bulunmuştu. İstanbul'dan iki genç kardeşimiz gelmişlerdi. Birisi öbürünün daha yeni nur talebesi olduğunu belirterek ona ne tavsiye edersiniz diye sormuştu. Bu soruya risaleleri dikkatlice, defalarca ve bütün kuvvetlerinizle okuyun cevabını vermişti. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den çok sık bahsederlerdi. Onu o kadar güzel anlatırlardı ki bizler sanki onunla beraber asr-ı saadette yaşadığımızı zannederdik. Başka bir gündeki sohbetlerinde ise bir münasebetle Risale-i Nur'lardan bahsederlerken şu anda bütün risalelerin aynısını yazabilirim buyurmuşlardı. Hatice Özdağ'ın hatıraları. Hacda bacaklarımı zemzemle yıkayınca ağrı kalmadı. Alpakutlu ev sahibimiz Hacı Efendi'nin anlattığı bir hatırayı nakletmek istiyorum.
Hoca Efendi odasındaki ziyaretçilere tatlı tatlı sohbet ediyormuş. Nihayet sohbetini döndürüp dolaştırarak hac konusuna getirmiş. Bu arada Hacı Efendi'nin merak edip de sormak istediği ama bir türlü fırsat bulup soramadığı konu hakkında şunları söylemiş. Ben hacca gitmeden önce bacaklarımda bir ağrı vardı. Ama hacca gidip bacaklarımı zemzem ile yıkayınca hiçbir ağrım kalmadı elhamdülillah. Çünkü zemzem her ne için içilirse onun için şifadır. Efendinin yanında Musa olunca rahat ediyorum. Efendi Hazretlerinin hanımı her istediği zaman dışarı çıkamazdı. Bunun nedeni de Hoca Efendi hakkında endişe etmesiydi. Efendi fitne ve fesat döneminde çok tehlikeli, akıl almaz, hayale gelmez davranışlara maruz kalmıştı. Nice düşmanca olaylara şahit olmuştu. Kendisini zehirlemek için, çarpılıp ölmesi için katilinden büyücüsüne kadar görev verilmişti. Doktorundan imamına kadar çeşitli kimseleri komplo tertibinde kullandılar. Bunun için muhterem annemiz Melek Hanım'ın endişesini yadırgamamak lazım. İşte bütün bu endişeli halleri yaşayarak gören Melek Hanım, evden çıkacak olsa aklı hep evde kalır, gönlü bir türlü rahat edemezdi. Doktor Mustafa Yetkin'in Hatıraları. Bu kapıyı biz açmadık, kapatmak da elimizde değil. Sağlık endişesiyle kapıya yazı yazılsın dedik. Ona razı oldu. Ama bu kapıyı kapatmak elimizde değil. Çünkü bu kapıyı biz açmadık diyordu. O yazı yazılırken de saatlerce uğraşıldı. Ziyaretçilerin incinmemesi için kelimelerin seçimine çok itina etmişlerdi. Mesela muhterem kelimesini kullanmak istediğimizde Tosya'da bulunan ve muhterem diye isimlendirilen dostlarının üzülebileceğini düşünerek sayın kelimesi kullanılmıştır. Kapı açılmazsa Fatiha okuyun. Ziyaret ettiğimiz zaman kapı açılmazsa, ziyaret ettiğiniz zaman kapı açılmazsa 3 İhlas bir Fatiha okuyun. Aynen ziyaret etmiş gibi sevap alırsınız buyurmuşlardı. Merhum Hoca Efendi, geldiğiniz vakit 3 defa zil çalma hakkınız var. Dörtlemeyin buyururlardı. Yiyeceklerin özelliklerini ve etkilerini iyi bilirdi. Yemek için sofraya davet ederdi.
Onun yanında yemekten utandığımız için çekingen davranırdık. Bize bu zaman riyazat zamanı değil, bu zaman normal yemek zamanı. Çünkü bu zamanda manevi gıda çok azalmıştır. Onun için maddi gıda ile telafi edilmeli. Zira her maddi gıdanın manevi gıda sayılabilecek bir melekutu vardır. Birkaç lokmayla yetinebilen zatlar kuvve-i kutsiye sahibidirler. Onların damarlarında nur dolaşır. Bizim gibilerde ise kan dolaşır buyurarak maddi gıdalarla manevi takviye almamızı öğütlerdi. Yemek sırasında bazılarının zannettiği gibi susulmayacağını, hoş sohbet yapılabileceğini bildirirlerdi. Biz tıbbi yönden de yemekte konuşmanın faydalı olduğunu öğrenmiştik. Çünkü lokmalarımızla birlikte hava yutmuş oluyoruz ki bu hava hazma yardımcı olmaktadır. Demek ki sünnet-i seniyenin de böyle olması Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir mucizesi olmaktadır. Mehmet Feyzi Efendi de yemekte bunu bilfiil göstererek bize şu kıssayı anlatmışlardı. Bir padişah bir gün ilim ehline bir yardım yapmak istemiş. Bu yardımı acaba medrese müderrislerine mi versem uygun olur, yoksa tekke ehli dervişlere versem mi uygun olur diyerek onları imtihan etmek ister. Bu münasebetle dervişleri bir odaya, alimleri de öbür odaya almış. İki odaya da sofra kurulmuş ve üzerlerine 1,5 metre uzunluğunda sapları olan kaşıklar koydurmuş ve o kaşıklarla yemelerini istemiş. Biraz sonra her iki odaya da uğrayan padişah, alimlerin bulunduğu odaya girince bakmış işler karışık. Yemekte çok zorlanıyorlar. Ama dervişlerin odasına uğrayınca bakmış onlar işin kolayını bulmuşlar. Her derviş kendi elindeki kaşıkla karşısındaki arkadaşına yediriyor. Böylece karınları rahat doyuyormuş.